Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni oluşumu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sonuçta kaldığımız yerden devam edersek Isra diye bir ülke oluştu ve Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırından toprak aldı. Ve bu krallık çok ölümcül bir krallıktı. Ve tam bu kadar toprak ele geçirdi. Bu çok güçlüydü ve kısa süre içinde Osmanlı İmparatorluğu'na saldırmaya başladı. Osmanlı İmparatorluğu hemen acil durum ilan etti. Bütün ordusunun yarısını buradaki sınır hattına dizdi.
Çizdi ve burada da askerlerini yolladı. Ancak asker sayısı yarım olduğu için çok azdı. Isra'nın askerlerin sayısı Osmanlı İmparatorluğu ordusunun yarısından bir çeyrek fazlaydı. Ve Magyarsızlar da saldırmaya başladı. Ve İngiltere yerleri bir kez daha yok olmamak için ordusunu Osmanlı'nın yanına İmparator ordusuna gönderdi ve İspanya'dan da Altay'ı İspanya'da ordu almıştı ve İspanya'daki orduları buraya gönderdi ve buraya kadar gelince durdurulmuştu. Evet arkadaşlar, yine Avusturya'yı Magyar Sızak demişim. Osmanlı İmparatorluğu İspanya'dan gelen ve İngiltere yerlerinden gelen ordu sayesinde iyice güçlenmişti ve çok hızlı bir şekilde geri çekilmeye başladı. Bu sefer de buradaki ordularını Isra buradaki ordularını bu kız ordularının yarısını Osmanlı İmparatorluğu'nun merkezi sınırlarını, diğer kısmını da Avusturya'daki yere gönderdi. Ve buradaki boşalmadan sonra da tam bu kadar geri çekilme olmuştu. Bu sırada da Osmanlı İmparatorluğu ve Kolonya arasında bir barış antlaşması imzalandı.
Yani antlaşmaya göre Moğolistan toprakları Osmanlı İmparatorluğu'nun elinde kalacaktı ve Koronya bunu kabul etti ve Osmanlı İmparatorluğu bu kısımdaki ordusu gemilerle birlikte Tobruk şehrine gönderdi. Ve bütün bunlar olurken de Avusturya'daki Isra askerleri buraya kadar gelmişti. Ve Avusturya Kurya bir türlü bu orduyu durduramadı. Ve sırada Osmanlı İmparatorluğu merkezi kısmından toprak aldı ve tam bu kadarcık toprağı geri aldı. Osmanlı İmparatorluğu elinden aldı. Osmanlı İmparatorluğu başkentin düşmemesi için oradaki bütün orduyu buraya gönderdi ve buradaki ordu çok kuvvetli olmuştu. Ve bu bölge Isra'nın başkente yakın bir yerdi. Bu yüzden başkent kısa süre içinde işgal edildi ve Isra'nın tamamı Osmanlı İmparatorluğu'nun oldu. Evet arkadaşlar, Osmanlı İmparatorluğu tam bir gerçek Osmanlı İmparatorluğu'na dönüştü. Ve buradaki topraklar tekrardan Avusturya'ya Ancak bu bölgede Osmanlı İmparatorluğu bu bölgede yeni bir krallığın kurulmasını istedi ve Avusturya tekrardan bir savaşın patlak vermemesi için bu teklifi kabul etti ve Arna adında bir krallık kuruldu. Yani bu Arnavutluk kelimesinin kısaltımıydı. Ve Arna topraklarını günümüzün Arnavutluk toprakları da verildi. Ve savaş sona ermiş oldu. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, alttan bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz, bay bay.